Bunlar mafya, siyaset, devletin kirli yapısı, bunlar hep beraber olmuşsa devletin iş güvenliği kalmaz. Mafya düzeni olur, kabile devletler olur, hukuksuzluk olur, hukukun olmadığı yerde diktatörlük olur, despotluk olur.
Siyaset Kürsüsü'nden bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Konuğumuz yirmi ve yirmi birinci dönem milletvekili Kemal Albayrak bizlerle birlikte. Kemal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum Nergis Hanım.
Kemal Bey, gündemimiz yoğun. Baktığımız zaman Sedat Peker videolarına devam etmiyor. Bu videolara devam etmiyor ama Twitter gündeminden de düşmüyor. Twitter'dan bazı iddialarına halen devam ediyor Sedat Peker. Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili bazı iddialarda bulunmuştu. Bu iddialar gündemi çok sarsıntılı bir şekilde salladı diyelim. Uçakla ilgili bazı iddialar ortaya atıldı Sezgin Baran Korkmaz'ın uçağıyla ilgili yine Süleyman Soylu'nun, Mehmet Ağar'ın ve bazı isimlerin bu uçağı kullandığına dair. Şimdi genel olarak baktığımızda gündeme Sedat Peker video yapmıyor ama Twitter üzerinden iddiaları devam ediyor. Sayın Erdoğan Peker iddiaları ve ifşaları hakkında neden hala sessizliğini korumaya devam ediyor? Bu mafya siyaset ilişkisi nereye kadar uzanacak, böyle nasıl devam edecek?
Şimdi Nergis Hanım, gerçekten Türkiye çok ciddi bir gündemle meşgul oluyor. Aslında Peker'in söyledikleri hadiseler bu yeni değil. Ama Peker ortaya çıkınca sanki yeniymiş gibi oldu. Şimdi burada şunu ortaya koymak lazım. Parayla satın alınan sadakat daha fazla parayla satılır. Şimdi devlet adalet sayesinde değerlidir. Ülke suç örgütlerinin alanı, dolandırıcıların mekanı haline gelmiş. Niye böyle oluyor? Hukuksuzluk, adaletsizlik ve yönetim zafiyeti olduğu için. Yönetim zafiyeti olursa böyle olur. Aslında bu Peker'in söylediği iddialar iki bin üçten hatta daha ilerisine gidilebilir. Niye o zaman bunlar üzerine tedbir alınmadı? Bunu soruşturmak lazım. Şimdi bir devlet çok önemlidir ve şunlar olmazsa çok sıkıntıya gider. Mesela yasa yapanlar buna uymaz ise, yasalar imtiyazların yasası olursa, onları korursa ve adalet tam işlemezse böyle bir güzelim ülke, zor kazanılmış bir güzelim ülke, gül bahçesi çöplüğe çevrilir. Bunlar çöplüğe çevrildi. Ancak burada sorgulanması gereken çok önemli hadiselerden biri şudur. Şimdi bu Sedat Peker'in anlattıkları hadiselerin çok gerisine baktığın zaman iki bin on üç yıllarda, belki daha öncesi demiştim ya, bu devlette adalet, MİT, devlet, askeri istihbarat, peki bunları bilmiyorlar mıydı?
Hı hı.
Eğer bilmiyorlarsa bu devletin hassas noktaları bir zafiyet içerisinde ve bunların sorgulanması lazım. Yani devlet yönetenler, istihbarat birimleri dahil bunları bilmiyorlar mı? Bir, bu çok önemli. Bilmiyorlarsa bunlar görevlerini yapamıyorlar demektir ve bunu soruşturması lazım. İki, eğer bunları biliyorlarsa, biliyorlarsa ve bildikleri halde ilgili makamlara iletmişler ise bunu yerine getiremeyen, gereğini yerine getiremeyen tüm yöneticilerin, gerek siyaset olsun ve yöneticilerin, gerekirse Yüce Divan dahil her yerde sorgulanması lazım. Şimdi olaya bu şekilde bakmak lazım. Niye diyorum bunlar? Çok hassas konular. Böyle bir isnatlar var. Böyle bir iftira da olabilir veya başka şeyler de olabilir. Çünkü bunlar devletin içte ve dıştaki güvenliğini yok eder. İçteki güvenliği nedir? Eğer bunlar mafya, siyaset, devletin kirli yapısı, bunlar hep beraber olmuşsa devletin iç güvenliği kalmaz. Mafya düzeni olur. Kabile devletler olur. Hukuksuzluk olur. Hukukun olmadığı yerde diktatörlük olur. Despotluk olur. Bunun kesinlikle araştırması lazım. Çünkü böyle bir devlet olmaz. Benim aradığım devlet, çocukluğumuzdan beri aldığımız aile kültürü, etrafımızdaki olan kişilerden, eğitildiğim alanlardan hep devleti önemsedik, halen de önemsiyorum. Devlet olmadan toplum rahat olamaz. Çünkü toplumun huzurunu, güvenini, mülkiyetini devlet korur. Ama öyle bir hale getirmişler ki şu anki devleti bırak toplumun düzenini, bırak toplumun güvenini sağlayacak bir mafya düzeni haline gelmiş devlet. Şimdi burada hiç kimse duyarsız olamaz. Ülke suç örgütlerinin alanı haline geldiyse burada ciddi manada zafiyet vardır. Şimdi ikinci bahsettiğim konu dış endişe. Şimdi uluslararası manada bütün devletlerle ortak alanlarda bir takım anlaşmalar var. Bu geçmişten de vardır. Mesela bin dokuz yüz kırk beşte ekonomik anlaşmalar, daha öncesi var ama söyleyeceğim.
Hı hı.
kırk yedide yine askeri anlaşmalar, elli dörtte siyasi anlaşmalar var. Bakıyorsun çoğunda çok ciddi sıkıntılara girmişiz. Bunu Haydar Tunçkanat sağ olsun, Allah rahmet eylesin, belki de ölmüştür. İkili anlaşmaların sonuçları diye çok güzel bir eseri var. Orada ayrıntılarıyla yazıyor. Eğer Türkiye'deki yetkililer ve sorumlular bir defosu varsa bunlar kesinlikle dış politikaya, dış anlaşmalara yansır. Niye bunun için söylüyorum? Bu iddia edilenler arasında uluslararası silah kaçakçılığı ortaya konuyor. Uluslararası Eroin kaçakçılığı ortaya koyuyor. Para aklama hadiseleri ortaya koyuyor. Ve terör örgütlerine yardım konusu ortaya koyuyor, konuyor. Bunlar nedir? Uluslararası manada suçtur. Dünyadaki bütün istihbaratlar, Avrupa istihbaratları bunları bilmemezden gelemez ki. Anlaşmaya gidiyorsun, bir şey ortaya koyduğun zaman hele kişisel çıkarın var ise devletin çıkarından üstün oluyor. O zaman ne yapıyorsun? Her dediklerini yapmak zorunda kalıyorsun. Daha doğrusu açık ifadeyle bu milleti, bu devleti satma anlayışına doğru gider. Bunun araştırılması lazım. Ama şimdi işin garip tarafı şöyledir. Devleti yöneten sorumlu sorumlular bunları sorun olarak görmüyor. Demek ki sorun olarak görmüyorsa bunda da bir problem var. Acaba bu işlerin neresindeler? Hani de, deniyordu ki bu yönetimi el aldığında, mağdur ve mazlum olduğunda beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurlarda deniyordu. Demek ki yağan yağmurlar dolarlarmış, eurolarmış, çıkarmış. Bunlar geliyor insanın aklına. Bunu ispatlamak zorunda. Eğer bunları ispatlanmazsa, yargı ispatlamazsa bunları, bunlar kabul edilmiş olur. Şimdi Nergis Hanım, diğer bir konu var. Bunun geçmişi var. Bu, bu olaylar hemen çıkmadı.
Hı hı.
Bakın Temmuz olayları on beş Temmuz'dan sonra ülkenin yönetimi, kurumları tamamen değişerek yeni bir rejim inşa ettiler. Nedir bu yeni rejim? Vücudun tüm organları tek adama bağlandı. Öyle bir hale geldi ki devlet yönetiminde tek adam zihniyeti hakim oldu. Kurullar çalışmadı, yargı çalışmadı. Yani bütün fonksiyonlarını yitirmiş bir vücuttan talep oluyor. Şimdi ben şuna da hak veriyorum. Bazı insanlarımız, bazı bu Peker'i dinleyenler diyor ki savcılar niye harekete geçmiyor? Geçemez ki bu. Sistem değişti çünkü. Kısıklı veya saray talimat vermesi lazım. Çünkü yargı bağlandı. Bütün birimler bağlı hale geldi. Yani soruş, soruşturma yapamıyorsun, soramıyorsun. İnsanlar kendi haklarını dahi arayamıyor. Onun için bir defa rejim de buna müsait hale geldi. Eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Türkiye Büyük Millet Meclisi tam fonksiyonunu yapsaydı, kanunlar tam fonksiyonunu yapsaydı, adalet olsaydı, kurumlar işleseydi bunlar olabilir miydi? Birine atlasa birine takılırdı. Ona atlasa öbürüne takılırdı. Ama dediler ki bu bir planlı, hareket. Tek insana bağlayalım, biz tek insanı hallederiz nasıl olsa. Sıkıntı bu. Devlet kurumlarını e, yok ederek bu hale geldi. Bunun başlangıcı burasıdır. Maalesef bu gündemlere de bugünkü iktidar duyarsız. Aslında muhalefetin de tabii gayretleri var elbette ki ama asıl olan meclisi terk etmeyecekler. Mecliste bunların araştırılmasını ortaya koyacaklar. Gerekirse Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin o meclisini eski haline getirmek için sonuna kadar gidecekler. Soruşturacaklar. Meşru yollardan eylem yapacaklar. Türkiye genelinde. Ya şu hadiseler, inanır mısın? Bir Avrupa'da ufacık bir şey olsa yer yerinden oynar. Maalesef böyle bir anlayış yok. Devletin temelini yok ettiler. Devlet kaldı mı ki şu anda? Var mı böyle bir devlet? üç beş kişinin, mafyanın kirli ilişkilerinin eline geçti. Devleti raydan çıkarttılar, devleti. Böyle bir devlet olmaz.
Kemal Bey, bu gidişat peki nasıl daha böyle devam edecek? Şimdi baktığımızda devlet zirvesi bir iş insanıyla e, bu derece yakınlık kurması, yani aslında baktığımız zaman iş insanlarıyla ne kadar yakınlık kurduklarını görüyoruz artık Sedat Peker iddialarıyla. İçişleri Bakanlığı'nın Bakanlığı'na kadar yani iş insanların uçaklarına bindiklerini görüyoruz ve dediğiniz gibi artık e, devletin kalmadığını görüyoruz. Bu noktada muhalefetin de daha fazla ses çıkarması gerektiğini söylüyoruz. Peki nasıl olacak tüm bu gelişmeler?
Şimdi Nergis Hanım, gerçekten baştan da söylediğim gibi çok ürpertici hadiseler var. V I P çeteler olmuş, V I P suç örgütleri olmuş. İnsanlar sanki özel yetiştirilmiş gibi bir takım kaset olaylarıyla, kirli bilgilerle insanları eğip bükerek konuşamaz hale getirmişler. Sorumluların hepsinin çoğu, hepsi demeyeyim, namuslu olanlar, ahlaklı olanlar da elbette ki var. Bunların çoğu devletin güç araçlarıyla, güç araçlarıyla etkisiz hale getirilmiş. Burada çok ilginçtir. İktidar bir güç ırmağına dönüşmüş. Irmak kirlendi mi dibi görünmüyor.
Hı hı.
Dibini kim görecek? Yasalar görür. Yasa yok ortada. Ondan dolayı yapılacak iş bu işin aydınlatılması. Suçlular her zaman karanlığı sever. Aydınlığı sevmezler. Aydınlığı sevmeyen bu suçu kabullenmiş olur. Bakın e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı milletvekillerini topluyor. Bunu bir basın mensubu da söyledi. elli dokuz milletvekili. Bunlar hiç gündeme gelmiyor.
Hı hı.
Ya ortada bir yangın var, yangın. Bunun bir tanesini dahi araştırmak lazım. Ne yapıyorlar peki bunlar? Halen, halen bir takiye. Ekranlara geçip masum görüntüler, dini semboller altında Kur'an okumalar, cenaze namazlarında takke giymeler, bunlar suçu etkilemez, suçu yok etmez. Suçu ancak bağımsız bir yargı meydana çıkarır. Siyaset suçu çıkartmaz. Burada gerçekten topluma büyük görev düşüyor. Çünkü toplumda sivil toplum kuruluşları da kalmadı. Diyebilir misiniz ki eski sivil toplum kuruluşları, sendikalar, memur sendikaları, diğer vakıflar, bunların hiçbiri ses çıkarabiliyor mu? Çünkü rejim bunları bu hale getirdi. Rejim bunları aklını ipotek haline soktu. Akıllarını ipotek haline soktu. Neyle soktu akılları? İpotek etti. Çıkarla, parayla, efendim menfaatlerle. Bu kırk dört yaşındaki bir kişi Korkmaz. Efendim şu anda AK Parti'de görevli olan bir zat. Ya yapmadıkları işler kalmamış ki. Başkasının malına çöküyorsun, fetö diyorsun. Bir otelde kirli ilişkiler. Zaten bu otelde Türkiye'de mevcuttur. Geçmişte Akın İpek'in de öyleydi. Akın İpek'in oteline gitmeyen siyasetçi kalmadı. Bunları yayınlasalar iyi olurlar. Kimler gittiğini. Beleşçileri yayınlasalar iyi olur. Bahçeci basın var ya, bahçeci siyasiler de var. Onu da açıkladı işte Sedat Peker. on bin dolarlık milletvekilleri var diyor. Ne on bin doları? Çanta çanta para alan hırsız takımları var. Bunların açıklanması lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi şerefli bir yapıdır. Şerefsizlerin, ahlaksızların yeri orada olamaz. Çünkü kurucu unsur bunu getirdi. Bizim en büyük servetimiz bu milletin evladı olmaktır. Bu devletin evladı olmaktır. Bu millete saygımız bundan ileri gelir. Bunlara pabuç bırakılmaması lazım. Kimdir ki mafya? Güçlü bir devlette mafya mı olur? Güçlü bir devlette soyguncu mu olur? Denetim mekanizmaları yok edildi. Sayıştay var mı böyle bir şeyde? Yok. Peki yasalar var mı? Danıştay var mı? Anayasa var mı? İşin ilginç tarafı, işin ilginç tarafı bu kişilerle hem cari açığı dolduran kişilerin cari açığını doldurmuş, bir de bu insanlar aynı zamanda bu kişilerin bedenlerinin cari açığını doldurmuş. Var mı böyle bu insanlar? Peki kamu görevlileri ne yapmış? Bunları, imtiyazlıları korumuş. Nerelere gelmişler bunlar? Liyakat dışı yerlere, devletin zirvetine kendilerini taşımışlar. Bu yargıda böyle, emniyette böyle, Askeriyede böyle, istihbarat teşkilatına böyle. Bunların acilen çıkarılması lazım. Bu devlet kolay kurulmadı. Bir devleti kurmak zordur ama yaşatmak daha da zordur. Kurumları kurmak zordur, yaşatmak daha da zordur. Bunlar yaşatmak istemiyor devleti. Bunlar dört tane çapulcular burada Türk bayrağının altında ne dediler? Bunlar bizim bütçemizin açığını kapatıyor. Aman yarabbi, göklere çıkardılar. Sonra ne oldu? Bunlar başka ülkelere kaçınca bunlar bu sefer dedi ki bunlar hain. Peki dışarının hainleri ne oldu? Dolandırıcıları buraya geldi. Burası zaten hukuksuz, adaletsiz bir yer olduğu için her türlü kara para aklamalar, gizli, gayrimeşru ticari yapılar bunları var. Ya devletin sorumluları uyuyor, uyuyor burada. Bir aç bakalım, belki de bunlar, bu bilgiler doğru da olmayabilir. Yanlış bilgi felakete götürür. İnsanlar bunların çözümünü arıyor, çözümünü. Enteresandır, geçmişte suçu açığa çıkaranlar suçlu durumda. Geçmişte de öyle olmadı mı? on yedi yirmi beş Aralık'ta dört tane bakan, bakanın kendisi açıkladı. Bunları bize veren üstümüzdekidir dedi. Ne oldu netice? Bunları ortaya çıkan şu anda polis teşkilatı, polisin mensupları, yargı mensupları ve çok kişiler şu anda F T P cezaevinde yatıyorlar. Demek ki şöyle baktığın zaman bunlarda da bir sıkıntı var. Yani bunların aydınlatılması.
Peki Kemal Bey, yani Sayın Erdoğan'ın ısrarla sessiz kalmasının arkasında o zaman nasıl bir olay var? Yani Erdoğan neden bu kadar sessiz kalıyor? Bunu nasıl yorumluyorsunuz? Yani şimdi bu kadar olay var gündemde olan ve bir ülkenin Cumhurbaşkanından bahsediyoruz.
Şimdi Nergis Hanım bir defa zaten o Cumhurbaşkanlığı makamı da tamamen tarafgir bir hale getirdi. Orada da rejimin sıkıntıları var.
Hı hı.
Denetilmeyen, sorgulanmayan, yargıya hesap vermeyen bir imtiyazlı sınıf haline getirdi. Böyle bir yönetim anlayışı olmaz. Tarafsızlığını kaybetti orası. Tarafsızlığını kaybettiği için de imtiyazlı suçları koruma alanı gibi oldu devletin birimleri ve kurumları. Çünkü hepimiz bildiği gibi olur veya olmaz, doğru yanlış onu ben bilemem, siyaset çözmez. Bir başbakanın oğluna diyorlar ki, söyleniyor, uyuşturucu ticareti yapıyor. Aman yarabbim. Devletin yetkili birimlerinin araştırması var. Bu memlekette on milyonun insan genç uyuşturucu bağımlı haline gelmiş. Ya bu nasıl bir anlayıştır? Nasıl bir mantıktır? Nasıl bir devlet yapısıdır? Böyle bir şey olabilir mi? Burada sessiz kalınıyorsa şöyle bir anlayış çıkıyor. Eğer bir ülkede sorumlular sorun çözmüyorsa, sorun yaratıyorsa bunun altında kirli işler var. Ortaklıklar var herhalde. Öyle gibi bir ima oluşuyor.
Kamuoyunda da bunu kendi parti mensupları da dillendiriyorlar. Benim ortaya attığım bir iddia değil. Bundan kurtuluşun yolu bunun aydınlatılması. Şimdi şöyle bir anlayış da var. Peki kim aydınlatacak bunu?
Evet.
Deniyor ki filanca yargı soruşturmazsın. Bu sistem ona el vermiyor ki. İkinci gün perişan ederler onu. Aynı gün perişan ederler. Niye? Sistemin tamamen kurumları yok edilerek bir kişiye bağlandı. Saraydan talimat gelirse oluyor, gelmezse olmuyor. Çünkü her zaman söylediğim gibi cübbeler düğmelendi. Cübbeler düğmelendi. Üniversiteler, kadrolar onlar da düğmelendi. Kadrolaşma hareketi. Bunlar da gitti. Devletin içte ve dışta güvenlik zafiyetini sağlayan birimler çalışamaz hale geldi. Ülkenin güvenliği tehlikede. Yani bunun aydınlatılması lazım. Yoksa bu kafayla, bu mantıkla bunların daha fazla gideceğini ben inanmıyorum. Prensip olarak ne demişlerdi? Yolsuzluk, yoksulluk, yasaklar kaldıracağız.
Hı hı.
Avrupa Birliği standartları nerede görülmüş? Şimdi diyorsun ki Adalet Bakanı bizim hepimizin ödevi yeni anayasada bireyin hak ve hukukunu. Ya dün K R T'de daha önce burada görev yapmış işte istikbale nasıl çöküldüğünü anlattı. Ürperdim ürperdin.
Hı hı.
Bir insanın oteline çöküyorsun. Oteline. Türkiye'de namuslu olan işler yapılmadı. İnsanlara bir havuzda topladılar. Dediler ki bunun adına bir isim taktılar. fetö dedi mi her şey mübah oldu. Her şey. İnsanın malına çökmeler. İşte Ergenekon dediler. Belli bir kesimi mağdur ettiler. Türk askerinin şerefli insanlarını yok ettiler. Cezaevlerinde ölenler oldu. Balyoz dediler öyle. Hukuk işlemedi, siyaset işledi. Bu siyaset işlerse devletin temeline dinamit atılmış olur. Böyle bir anlayışla ülke yönetilemez. Yönetim sorununu çözmeden bunların hiçbiri çözülemez. Ama bu ümitsiz değilim. Çözülecek inşallah. Çünkü bu kötüleri gördükçe, bu suç örgütlerini gördükçe insanlar daha da hayret ediyor. Aslında göstermediler de. Çünkü devlet yapısında saydamlık kalktı. İmtiyazlı sınıfların koruması oldu. Suç örgütleri korundu. Bütün siyasi parti liderleri muhalefetlere suikastlar düzenlendi. Öldürmeye kalktılar. Kim korundu? Bunu yapanlar korundu. Bu anlayışla gidilebilir mi? Ülkeyi halen de öyle.
O kadar çok yanlışlık yaptılar ki hesaptan korkuyorlar. Hesaptan. Hesaptan korktukları için burayı bırakmak istemiyorlar. Bırakırsak biz bütün bu kirli ilişkilerimizi dökerler, perişan oluruz diye.
Hı.
Bunların tutunacak dalı kalmadı. Kaos yaratmak istiyorlar. Şunun için de bu insanlarımız Türkiye Cumhuriyeti'nin seksen üç milyon vatandaşının şu açıdan uyanık olması lazım. Hepimiz kardeşiz. Ayrımcılığa girmeyin. Partizanlığa girmemesi lazım. Hukuk çerçevesinde meşru alanlarda meşru eylemlerimizi sürdüreceğiz. Bu ülkeyi yönetemeyen zihniyetten hukukla yönetenleri getireceğiz.
Kemal Bey, programımızın sonuna geldik. Gündemimizi değerlendirdiğiniz için teşekkür ediyorum ama son olarak söylemek istediklerinizi de alalım, kapanışımızı yapalım.
Bu devlet adalet devleti olsun. Bütün kurumlar işlesin. Hiç kimse imtiyazlı alanın mensubu olmasın. Devletin zirvesinde de dilenci de aynı hukuka tabi olsun. Adalet karşısında aynı haklara sahip olsun. İmtiyazlı sınıf bu ülkeyi bozar. Suçluları koruma alanı olmasın. Bu ülke çok zor kuruldu. Kurucu unsur bağımsızlığı kazandı. Kurucu unsur. Burayı tekrar yıkmanın ve başkalarına köle olmanın bir anlamı yok. Herkes sorgulasın. Partisini sevenler, parti mensuplarını sevenler sorgulansın. Bunlar niye oluyor diye. Ondan dolayı uyanık olmamız lazım. Ben ümitliyim. Elbette ki bu devlet bu kirli ilişkilerden kurtulacaktır.
Evet. Kemal Bey, katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Nergis Hanım. Sağ olasın.
Siyaset Kürsüsü'nden bir programımızın daha sonuna geldik. Bir dahaki programlarda tekrar sizlerle görüşmek üzere.